Merhabalar sevgili bayanlar. Bugün tatlı mı tatlı fiyonk modelimize beraberiz. Daha önce sinek kanadını göstermiş olduğum yazmama yapıyorum. Çok da sevdiğim bir model. Gayet ip yiyen bir model. Sizin önerim yaparken uzun bir ip saplamanız. Gerçekten bir ip canavarı modelimiz. Ama tatlılığına değer diyoruz ve başlıyoruz. Size lazım olan fiyonk oyası şu şekilde bir çatal iğnedir. Uç kısımları kesilmiş. Ben bu çatal iğneyi tercih ediyorum. Siz de ister çatal iğne yerine ataş da tercih edebilirsiniz. Modelime başlıyorum. Sinek kanadımın tepesine yuvamı yaptım. Düğümümü attım. 8 adet doluyorum. İğnemi modelimin üstüne bırakıp sağ baş parmağımla tutturuyorum. Ve dolamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 8 adet tercih ediyorum. Siz 7 de yapabilirsiniz, 6 da yapabilirsiniz ama 8 iyi, ideal geliyor. İğnemi sinek kanadımın tepesinden batıyorum. Çaprazına, arkasına düğümümü atıyorum ve çekiyorum. Bakın. Sonra aynı yere yine bir tane pırpır yapıyorum. Diğer fiyonkumu yapabilmek için bir tane pırpırımı yaptım. Güzelce sıktım. Şimdi o pırpırımın tepesine bir tane düğüm atacağım. Maksat şuradaki fiyonkun sinek kanadının görevini görmesi. Şöyle pırpırımın içine battım. Tepesine çıktım. Tekrar dolamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra pırpırıma iniyorum içinden. Tekrar çaprazından iğnemi geçirip çatal iğnemin arasından bir tane çapraz düğüm atıyorum ve bırakıyorum. Evet. Tekrar yine bir pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın başına dönüyorum.
Şimdi 8 kez tekrar doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki bir iki parmağımla tutup çaprazından tekrar düğümümü atıyorum. Biraz zor gibi gözükebilir ama normal model yapmaktansa fiyonklu yapmayı daha çok tercih ediyorum. Çok seviyorum. Bu üçlü halinde severek kullanıyorum. Tekrar düğümümü attım. 3 adet yapacağım. Siz 4'e 5'e kadar daha uzun olmasını istiyorsanız aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ben 3 adet tercih ediyorum. Bakın. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bitimini yapalım. Tekrar pırpırımın içine dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Evet. Güzelce ayarlayalım. Bir adet daha yapacağım. Ve modelim ortaya çıkmış oldu. Nar çiçeğinin güzelliğiyle fiyonkumuzu buluşturmuş olduk. Evet. Burada modelimizi bitirelim. Diğer rengimizi yapalım. Rengin güzelliğiyle modelimiz ortaya çıksın. İğnemi çekiyorum. Hafif bastırarak çekebilirsiniz şu şekilde. Evet, fiyonkumu rahat bıraktım. Ne kadar güzel oldu, ne kadar tatlı oldu. Yeni gelin çeyizleri için birebir yeni gelinler gibi çıtı pıtı. Evet, tekrar burada ipimi ben hazırlamıştım. Hemen yanına bir düğüm atıp düğümümü iki kez doluyorum ki çözülme yaşamayalım. Bir de bu rengimizi yapalım. İğnemizi tekrar bırakalım. Üstüne başlayalım dolamaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Gel bakalım. Tekrardan çaprazından iğnemin içine ipimi alıp evet düğümümü attım. Bu şekilde bozulma olursa iğnenizi düzeltebilirsiniz. Sıktım. Şimdi pırpırımı yapıyorum.
Yine aynı şekilde pırpırımın içine batıp tepesine bir düğüm atıyorum. Tekrar 8 adet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pırpırımın içine düğümümü atıyorum. Bugün iplerim çok hareketli. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine tekrar döndüm. Düğümümü attım. 8 adet doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar pırpırıma döndüm. 2 adet pırpırımı da yapalım. Evet. 1. Sonuncusunu iki kez doluyorum ki açılma olmasın. İpinizin düğüm atılmasına güveniyorsanız bir kez de dolayabilirsiniz. İpinize güvenmiyorsanız tek dolayın. Evet. Keselim bakalım. Fiyonk modelimiz hazır. Ben buna devam edeyim. Instagram sayfamdan zaten paylaşırım. Siz de takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Benim çok beğendiğim, çok tatlı bir model. Dediğim gibi çeyizler için çok hoş bir model. Yeni gelinlerimize göre çok yakışır. Evet, iğnemi asılayım. Evet. İğnemi çektim. Modelimi tamamladım. İğne oyasında rengin de çok önemi var. Genellikle internetten gördüğünüz modelleri hangi renkte beğendiyseniz o renk, yani diyorum ki bir tane modeli, bu modeli örneğin nar çiçeğiyle bu mavide beğendiniz. Bu renkte yapmaya çalışın. Yoksa başka renklere, yani iğneoyası biraz renk seçen bir oya. Her renge de her model güzel olmuyor. O yüzden beğendiğiniz modeli beğendiğiniz renkte yaparsanız daha memnun kalırsınız.
Böyle. Ben birkaç tane yaptım. Sinek kanatlarımda daha önce yapmıştım. Bunu böyle devam edip gideceğim. Yuvalarını hazırladım. Evet. Bu modeli makinede yıkamamaya özen gösterin. Elinizde hafifçe ovalayıp ütüleyebilirsiniz. Makineyi sevmeyebilir, bozulma yapabilir. O yüzden elde kullanmanızı, yıkamanızı tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Yeni modellerimle buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.